Galiba yaptık bu sefer. Eğer şu... Vallahi bu sefer oldu galiba. Şurada Intel'le ikisini bir görsek sanki olacak gibi ama. Şunu görmüştüm ya. Keşke o gördüğüm anda tamamla deyip kapatsaydım. Normalde onu göremiyorduk şunu. Bir türlü açmıyordu o ekranı. Siyah ekran da olmadı, sürücüyü kurabildim. Normalde sürücüsünü kurduğumuzda A T I ekran kartının sistem çöküyordu, görüntü gidiyordu. Şimdi bunda çift ekran kartı var. Şimdi şu tuş da çalışmıyor. Normalde burada bir tuş var. İşte O S D e, kısmını kurmadan bu da çalışmıyor. Kursam da çalışmıyor. İki ekran kartı. Yani çok garip bir durum. Belki on defa format attım yani Windows on birin farklı sürümlerini denedim. Artık son çare, evet gitti. Mavi ekran. Son çare Windows yediye kadar inecektim. Yani Windows yedi e, kurup bakacaktım. Sanırım bir sürücü var. Windows on düzgün çalışıyor. altmış dört bitte. otuz iki bit işletim sistemlerinde hiçbir problem yok. otuz iki bitte gayet iyi çalışıyor. Fakat iş altmış dörde geldik mi H D dört bin beş yüz sapıtıyor. E, bunu ben ilk şeyde fark etmiştim. Windows yedinin altmış dört bitini kurduğumda e, bir gariplik hissetmiştim. Vallahi internette bayağı bir araştırma yaptım. Birkaç sürücü önerilmiş. Onları denedim. Olmuyor. E, olmama sebeplerinden biri aslında belki Windows on denesem, yani Windows on kurup o sürücüleri onun üzerinde denesem çalışma ihtimali çok yüksek. Fakat iş Windows on bire gelince saçmalıyor yani cihaz. Sürücüyü kuruyoruz. Ekranın yarısı geliyor, yarısı gelmiyor. Bakın şimdi birlikte görelim diye çekiyorum bu kısmı. İşte Ctrl, Win, Shift, B yapıyorum. Ekran kartını sıfırlıyorum falan. Geliyor bazen. Muhtemelen bu Casper Windows on bir yirmi beş H iki işi. Yani şöyle yapabilirim, yalan olacak gibi duruyor. E, Regedit kaydıyla update'i kapatıp, yani sürücü güncellemesini kapatıp manuel olarak Intel'in onboard grafik kartını kurup öyle geçebiliriz. Bakın şu an yine bir gelmeye çalışıyor ekran fakat. Aa bir dakika, şey çıktı. Bilmiyorum gördünüz mü? Şurada ışık yandı. Aa. Eğer gelirse bir de üzerine şeyi kurarsam.
Windows on biri ama e, Intel Onboard'da kurabilirsem. Bir dakika. Hadi bismillah. Abi yılan hikayesine döndü ya. Bakalım görebilecek miyiz burada? İkisini bir. Eğer ikisini bir görürsem şu O S D paneli sürücüsünü kurarım. Evet, Intel H D de geldi, o da geldi. Şimdi o zaman galiba oldu. Şu an yirmi üç H iki var. Şu an yirmi beş H iki kurmadığım için çok pişmanım. O çok yavaş kuruluyordu. Bir dakika, şimdi o zaman canlı canlı. Şu O S D paneli kurayım hemen. Ama sonuçta ne olursa olsun bu Regedit kaydıyla Windows Update'in sürücü güncellemesini kapatmamız lazım. Ya da buna son çare yeni bir BIOS atıp, çünkü internette bu sorundan muzdarip olanlar var. Onlar BIOS'la A T I ekran kartını tamamen yok etmişler. Sistemden atmışlar yani. Çünkü yeni güncelleme geldiğinde e, siyah ekranda kalıyormuş bilgisayarları. Yani update'i kapatmamız kesin şart. Chipset'i kuruyordum, yarıda kaldı ama bir daha bir deneyeyim bakayım chipset'i kurmayı. Kurdum mu kurmadım, yarıda kaldı. Mavi ekran aldık ama mavi ekrandan sonra yani bari o arada ekran kartının kurulmuş olmasına sevindim. Normalde şurada tek tuşla geçiş yapıyorduk, çok iyi oluyordu. Şu an güzel de çalışıyor sistem. Hiç üç gigabayt RAM ve hard disk varmış gibi değil. Ha, normalde bakın şu an Intel ekran kartı aktif. Buna bakmaya çalışıyorum. Şurada şunu görüyoruz. E, A T I'ye geçtiğimizde A T I Catalyst merkezi geliyor. Bunları da sonra kurabilirim. Bluetooth vesaire onları her şeyi sonra kurarız. Şu chipset'i bir daha kurmayı deneyeyim. Sonra bilgisayarı yeniden başlatayım. Ay daha önce kurulmuş, tamam. Mavi ekran yemeden önce kurulmuş. O zaman bu şimdi tuşumuz çalışacak mı? Evet, çalıştı. Aha, Zortingen geldi. Evet. Zortladık mı? Bakalım zorluyor muyuz? Biraz geçişte saçmaladı. Ama bu da bir şey. Ee, yani saçmaladığında en azından tek tuşla Intel'e geçebilirim. Fakat oyun oynarken otomatik olarak A T I ekran kartına geçiyor. Bakın şu an A T I'ye geçmeye çalışıyor. Sürücü saçmalamasından ötürü geçemiyor. Şey yapalım yine. Kontrol. Ekran kartımızı bir sıfırlayalım. Yok, gelmiyor. Peki o zaman diyelim ki dayı sen bizi tekrar geçir Intel'e. Boş ver A M D diyelim. Vallahi oldu. Aynen. Boş ver A M D. Intel'de durur, sıkıntı değil. Şimdi bir regedit kaydı ekleyip şey yapmam lazım. Hmm. Güncellemeyi durdurmam lazım. Yani Intel Onboard'la düzgün çalışıyor. Tabii yine bin seksen p falan açmaz video sanırım. Bilmiyorum. Zorlayabiliriz orada. Ama normal çalışması çok hızlı geldi bana. Bak buraları falan çok hızlı açıyor. Evet bakın A M D sürücüsü kurulmadı ve A M D sürücüsü çalışmıyor. Lütfen A M D sürücüsü, en uygun A M D sürücüsü kurun. Ha şimdi hataya mı geçtim acaba? Tamam. Mouse'umuzun da pili bitti. Ben bu A M D için farklı sürücüler deneyeyim birkaç tane. Bir bakayım yine. Nasıl artık geçiş yapabiliyorum.
Evet, bu Casper laptopta e, monitörde bir problemimiz var. Bazen şöyle kenarlardan bastırdığımızda görüntü alabiliyorduk. Ben şimdi bunun ön bezesini söktüm.
Daha sonra köşedeki bağlantıları sökeceğim. Şimdi bir deneme yapıyorum. Ben bu köşelere bir yere bir şey sıkıştırmıştım daha önce. Sıkıştırdığımda görüntü alabilmiştim. Acaba şimdi yine alabilir miyim diye düşünüyorum. Fakat bir türlü bu sefer cihaz görüntü vermedi. Evet, görüntü geldi bakın. Şu an görüntü geldi. İşte bunun sorununu da bir türlü bulamadım. Yani bir yerde bir temassızlık var. Şu alt bölgede olabilir. Oradan bir işlem görmüş zamanında. İşte böyle ansızın görüntü geliyor. <clears throat> Bu şekilde bir görüntü alıyoruz. Tekrar şu kapak kapanıp açılma vesaire yaptığında görüntü gidiyor yine. Muhtemelen yani tek bir şey kalıyor. Şu film kalıyor. Monitörün filmi bu. Muhtemelen onda bir problem var. Bir şekilde onu sabitleyip şu yan bezeleri sökeyim önce, kenarları. Daha sonra yine buna Windows on bir kurup bir de bunun testini yapacağız. Şöyle size ön yüzeyini göstereyim. Birinci nesil Intel i üç işlemci var. Şimdi ben bunu toplasam muhtemelen yine görüntü gidecek. Yani geçici bir çözüm olacak toplamak. Öyle söyleyebilirim. Şu ara bağlantıyı elektrik bağlantıyla falan bir iyice sabitlemek gerekli. Şimdi şu üst tarafı bir tamamen sökeyim. Bu arada Windows on kurulu bir ya Windows on ya Windows sekiz nokta bir kurulu bir hard disk taktım. Heh, şöyle panelimizi alalım aşağıya. Çok ilginç, bakın şu an gitmiyor. Burada bir tamirat görmüş bu cihaz.
Şurada bir tamirat görmüş bakın. Burayı bir e, destekleyebilirsem şu kısmı monitörü kurtarırız gibime geliyor. Şuraları söküp güzelce yeniden bir bantlarsam monitör kurtulur gibi duruyor. Kurtulacak gibi.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bu videoda Casper H otuz altı kod adlı ya da ne diyeyim H otuz altı anakartlı notebook'un, laptop'un kısa bir tanıtımını ve altmış dört bit işletim sistemleriyle olan sorunlarından bahsedeceğim. Umarım güzel bir video olur. Şimdi bu bilgisayarda çift ekran kartı var. Önce bir anakarttan başlayalım. Ee, anakartımız H otuz altı chipsetli. İşlemcimiz i üç M üç yüz seksen, ekranda da görüyorsunuz. Birinci nesil Intel işlemci i üç. Şu an yüklü bellek üç gigabayt D D R üç. Şimdi bu bilgisayarda, e, internette muhtemelen bir yerde belki denk gelmişsinizdir. E, Nvidia ve Intel aynı zamanda Intel ve A M D olarak iki çeşidi mevcut. İşlemciler de yine, e, çeşitli varyasyonlarda değişebiliyor. Şimdi bunda iki yüz elli gigabaytlık bir hard disk var, iki buçuk inçlik. Şöyle bakalım, A T I Mobility Radeon H D dört bin beş yüz ve Intel H D Graphics Onboard dahili grafik kartı mevcut. Şimdi buradaki temel sorun, e, altmış dört bit sistemlerde bu iki ekran kartı, e, çakışmalar ve sürücü problemleri yaşıyor. Yani şu ekran kartının, e, sekiz, Windows sekiz nokta bir, Windows sekiz, Windows on ve on birde problemleri var. Umarım bu videonun bir yerine daha önce, e, cihazın ve yani benim başımdan geçen, e, önceki çektiğim videoları hızlandırılmış bir şekilde eklerim. Zaten oralarda göreceksiniz. Yine ben kısa kısa da bahsedeyim. E, defalarca format attım. Defalarca farklı Windows sürümleri kurdum. Farklı zamanlarda üretilen sürücüleri kurdum. Fakat bir türlü, e, problemi aşamadım. Sürekli A M D ekran kartına geçiş yaptığında siyah ekran, donmalar, kilitlenmeler. E, bunun temel çözümü şu internette gördüğüm kadarıyla BIOS yazılarak, yani A M D ekran kartı devre dışı bırakılmış. Bunun için sırf BIOS'lar hazırlanmış. Bu BIOS'u yazdırarak, e, devre dışı bırakarak kullanılabiliyor. Şimdi ben bilerek sorunun temeline indim. Önce Windows yediyi kurdum. Windows yedinin altmış dört bitini kurdum. Yine sürücüleri araştırdım. Daha önce çünkü Windows yedide de altmış dört bitte problemler yaşamıştım. Fakat şu an altmış dört bit Windows yedi sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Ee, şimdi kısa bir video çekeceğim. Yaklaşık bir on dakikalık Windows yedi ile. Daha sonra o videoyu sonlandırıp tekrar Windows on bir kurup bakalım sürücü problemlerini Umuyorum yaşamayacağım. Yani en azından Windows on bir olmasa bile Windows on ile sorunları çözmek istiyorum. Yalnız bu sistemde Windows yedi ile çok hızlı çalışıyor. Bakar mısınız? Yani resmen akıyor. Çeşitli oyunlar da kurdum. İşte G T A Vice City, Türk modu, Türk City modu, işte Command Conquer Generals, yine P E S altı, P E S Box Anatolia'nın yaptığı iki bin on üç sürümü. Onları da kısa kısa oynamayı düşünüyorum ve Shorts'larda da yapacağım. Başka yine çeşitli oyunlarımız, işte Call of Duty Modern Warfare, Most Wanted, Underground iki. Bunlara da bakacağız. İnternet performansına bakalım hızlıca. Şu an A T I ekran kartı devrede. Bir de size şurada tuşu göstereyim. Bakın O S D burada menüde bir tuş var. Burada tek tek tıklamayla ekran kartlarını değiştirebiliyoruz. Şu an dahili ekran kartına geçti. Bakın burada Intel'in simgesi çıktı. Şöyle göstereyim. Intel'in simgesi şurada. Yanında da A T I. Şu an dahili ekran kartındayız. Tabi dahili kartla, yani görüyorum şöyle, bunu dahili kartla A M D'yi iptal edip kullanabiliriz. Fakat çok performans kaybı yaşamamız kuvvetle muhtemel. Çünkü birinci nesil işlemcinin ekran kartı da pek kuvvetli değil. O yüzden A T I H D dört bin beş yüzü kaybetmek istemiyorum ben açıkçası. Bütün çabam da bu yüzdendi. Defalarca da format attım. Farklı işletim sistemleri kurdum. Farklı sürücüler indirdim ve her seferinde ya işte sistemi geri aldım ya e, bir şeyler oldu. Şu an tarayıcı olarak Iron Browser Windows yedi için e, olan sürümü kullanıyorum. Bence gayet yeterli. Çeşit çeşit sürümler e, tanıtmaya çalışıyorum olabildiğince. Bakın Süper Mühim falan daha önce bahsetmiştim. Şöyle bir Shorts'lara bakalım. Evet, hafif laglar var. Fakat yani çift çekirdek, dört thread bir işlemci için pek tabii normal. Yine yedi yüz yirmi p'de falan sorunsuz. Ha bir de şunu şey yapayım, tekrar harici ekran kartını alalım. Asıl performansı o zaman görelim. Hı, geldi sistem simgemiz. Şöyle Call of Duty Warzone'u açalım. Buradan da bir de Meraklısı için istatistiklere girelim. Bakalım ne kadar drop yiyor. Şu an yedi yüz yirmi p yok bakalım. bin seksen p'de mi? Evet, bin seksen p'deyiz. Ee, sekiz yüzde altmış. Şu an gayet izlenilebilir bir vaziyette. Siz göremeyebilirsiniz. Ben size dile getirerek durumu anlatayım. bin beş yüzde doksan beş drop. bin seksen p gayet şu an izlenilebilir. Sony Vaio'da mesela çok sıkıntı yaşamıştık bin seksen p videolarda. Tabi arasında işlemcide fark var. Birinci nesil Intel i üç ile T yedi bin iki yüz Dual Core arasında tabi yine bayağı fark var. Bence gayet yeterli bin seksen p performansı. Şöyle shortslara bir daha bakalım. Gayet güzel. Bence gayet güzel. Evet, şimdi telefonumu bir sabitleyeyim. Hızlı hızlı birkaç oyuna bakalım. Ardından e, ilk dediğim gibi ilk on dakikalık kısmı sonlandırayım. Yani Windows yedi ile e, iki bin yirmi beş yılında bakın bugün bir Aralık e, gayet yeterli bir performans bizlere sunmakta. Böyle bir cihaz internet işlerinde, ofis işlerinde, günlük işlerde hard disk olmasına rağmen çok da hızlı çalışıyor. Ee, bakın diğer paketleri de kurdum. DirectX ve Visual C paketlerini kurdum ki oyunlarda problem yaşamayalım. Otomatik olarak birkaç tane güncelleme kuruldu. Evet, oyunlara geçelim. G T A Vice City. Tabi bir diğer adıyla <laughs> G T A Türk City. Bu arada yapımcılarına Created by Rodre Sword çok teşekkür ederiz bizlere. Böyle ek paketler, modlar sundukları, uğraştıkları için. Evet, şöyle hızlıca girelim. Söylediğim gibi bu videoyu yirmi dakikadan fazla uzun yapmak istemiyorum. Tabii en çok, e, izlenilen videolar yirmi dakika civarı oluyor. Ee, ekstra yapmamı istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtirseniz, işte abi şu oyunu oyna, şunu dene, işte bunu çalıştırır mı vesaire diye imkan olursa deneriz. Tabii ben buna biraz sonra, e, tekrar Windows on bir yirmi üç H iki kuracağım. Bu driver işini çözmeye çalışacağım. Telefonu sabitleyeyim. Bu arada gerçekten mod çok güzel olmuş. Tekerleklerde bir problem var. O alfa güzel, yüz elli altı.
Bırak dayı arabamızı ya. iki buçuk V altı bu arada. Bayağı egzozdan sanki duman falan çıkıyor. Oo, Mustang falan. Çok güzel arabalar var. E, lastiklerde bir problem vardı. Biraz önce oynamıştım. Sanki o problem şu an çözülmüş gibi. Tekerlekler büyüktü. Bak bazı arabalarda tekerlekler çok büyük. E, panel van tarzı araçlar vardı. Bu arada bu oyunları yazılım odası nokta com sayfasından da indirebilirsiniz. Elimden geldiğince orada da paylaşmaya çalışıyorum. Yine yorumlarda belirtirseniz bulabildiğim linkleri bırakırım açıklama kısmına. Forum sayfamızı takip ederseniz orada zaten elimden geldiğince paylaşıyorum. Hem foruma katkısı olsun, foruma giriş çıkış olsun diye, hem de birileri oynamak istiyorsa, geçmişi yad etmek istiyorsa neden olmasın diye. Bu arada şu Impreza galiba. Çeşitli şeyler falan seçebiliyoruz bu arada. Ee, custom kilitlendi mi? Tabii mod olduğu için. Tam videoda olması da çok ilginç oldu. Neyse kapatalım. Çeşitli şeyler vardı. Ee, karakter kıyafetleri falan, onları değiştirebiliyorduk. Bir şeyler yapabiliyorduk. E, tabii moddan olmasa da belki bilgisayardan da kaynaklı bir problem olabilir. Video içinde gelmesi de çok gerçekten şey oldu. Ya oyunlara mod kurduk mu tabii biraz daha e, bozulmaları. Aa, şey yapacaktık. Bozulmaları daha kolay oluyor. Evet, bir P E S altı yapalım. Tabii P E S altının da iki bin on üç versiyonu Fener Galatasaray derbisi yapalım kısa kısa. Ya oynamaktan çok keyif aldığım oyun P E S. Hızlıca bir maç yapalım. Aslında var ya, Real Madrid var. Sırf bunun için bir video çekebilirim. İsterseniz yorumlarda belirtin. Kadro güzel. Biraz önce oynamıştım. Sadece biraz daha hücuma yönelik kanat yapabilirdik. Ee, Galatasaray'da Burak, Schneider, Hamit, Selçuk, Emre Çolak, Felipe Melo, Danyunku. Bravo. Şükrü, Şükrü Saracoğlu'nda maç. Çok güzel olmuş ya sesler falan. Yine bunun yapımcılarına da buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Uğraşmışlar. Pesbox. Selam olsun. Evet, hızlıca başlayalım. Musa Sow, Dirk Kuyt, Pierre Webo, Hasan Ali Kaldırım, Pierre Webo, Raul Meireles, Mehmet Topal, Örümcek Adam, Emre, top geçmedi Emre'ye. Çok güzel, kaptık. Hasan Ali Kaldırım. Pasını verdi Emre. Dirk Kuyt. Yanlış yere oynadık. Kaptık topu. Topu kaptık. Kaptırdık. Dikkat. Kuyt bekledi. Gökhan Gönül. Top hala Gökhan Gönül'de. Kuyt. Touch. Çıkmadı top. Kuyt'ın presi var. Musa Sow orada. Oo, kırmızı mı? Yapma Kuyt. Sarı bari. İyi. İyi oldu. İyi. Bilerek yapmamıştım. Bu arada çok gerçekçi olmuş ya. Şu hızlıca bir kamerayı düzelteyim. Tamam, şimdi oldu. Raul Meireles. Raul Meireles. Hasan. Pierre Webo bekledi. Tabi biraz kolla oynasak çok daha keyifli olur. Bekir kaptı. Hasan Ali Kaldırım. Pierre Webo'nun önüne. Pierre Webo akıyor. Pierre Webo. Önünde bir boşluk. Webo dikine gitti. Webo. Geri pas. O karanlıkta oynuyorum, tuşları kaybettim. Haydi Emre. Solunu aldı. Oynayamıyorum ya. Birkaç maç oynamam lazım. Kaptık. Musa Sow. Musa Sow. Pasını verdi Sow. Dirk Kuyt. Çalımını attı. Şike. Geçmedi. Evet, ilk yarı böyle bitti. Allah gayet güzel. Gayet keyifli. Emre falan çok gerçekçi olmuş.
sıfır sıfır ilk yarının skoru. Bakalım ikinci yarı gol görebilecek.
Evet. Hızlıca bir Modern Warfare'ye gireyim. Call of Duty'nin atası, sevdiğim bir oyun. Kaldığım yerden şöyle bir kısa size hatırlatma yapayım. Ya bakın şu harici ekran kartı gerçekten muazzam bir şey. Yani Intel'in en azından üçüncü dördüncü serilerine kadar, işte i üç dört, i üç, i beş üçüncü nesillere kadar dahili ekran kartla pek böyle işte anti-aliasing açık oyun oynamak falan çok e, keyif vermezdi. Ama bu özellikle üçüncü dördüncü nesilden sonra dahili ekran kartları biraz daha kuvvetlendi. Nereye geleceğim? Şimdi bunun birinci nesil bu Intel işlemci, i üç işlemcinin dahilisiyle, yani şu oyun hayatta böyle keyif vermez. bin yirmi dört çarpı yedi yüz altmış sekiz neredeyse yüksek grafiklerde ve anti-aliasing açık oynuyorum şu an. Of, yüzbaşı. Tabi arada takılmalar oluyor. Yüzbaşı Mac falan. You're dead. Your Did you hear that? Okay. Yakalandık. Yakalandık. Öldük. Öldük. <laughs> Hata yaptık. Evet. Gayet güzel bir şekilde oynatıyor. Harici ekran kartıyla. Umarım aynı şeyi, keyfi Windows on birde de alırız. Boşuna format atmış olmam bir defa daha. General biliyorsunuz, onu da başka bir videoda gösteririm. Valla Windows yedi çok keyifli. Açıkça onu söyleyeyim. Şöyle bir otuz saniyede burayı toparlayayım. Gerçekten çok keyifli. Açılması, kapanması, kullanım rahatlığı olsun. Müthiş bir e, keyif veriyor insana. Zaten bazı videolarda hep söylüyorum ben. Kendi aramızda da forumlarda konuşuyoruz. Sorduğum nette, e, yazılım adası nokta com'da. Windows yedi gerçekten bir e, dönüm noktasıydı diyebiliriz. Güzel bir işletim sistemiydi. Evet, videomuz on sekiz dakika oldu. Muhtemelen ben araya ekleyebilirsem o hızlandırarak, işte bu notebook'un ekranında problem vardı. Açılıp kapanırken sıkıntı yaşıyordu. Flex'ini tamir ettim. Daha önce tamir etmişler. E, flex'ini düzeltip üzerinden koli bandıyla sabitledim. E, dış bezesini sabitledim. Plakayı. Ön kapak plakasını filan.
Belki onları görürsünüz, belki göremezsiniz. Ama Windows on bir kısımlarını umarım size güzel bir şekilde orada çalıştığını gösteririm diye umut ediyorum. Bu kısımdan şimdilik bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Yorumlarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik görüşürüz.